Bazı insanlar maalesef bu toprakların üzerinde yaşamış olduğumuz bu toprakların tarihini sadece bir asra bağlıyor. Sadece yüz seneye bağlıyor. Ya biz yüz senelik bir millet değiliz. Bizim şanlı bir tarihimiz var. Muazzam, muhteşem bir ecdada sahibiz. Eğer <clears throat> Alparslan ordusuyla beraber binlerce şehit vermek suretiyle Anadolu'yu fethetmeseydi bu topraklar bize yurt olacak mıydı? Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri yine binlerce askerini, ordusundan binlerce neferini şehit verip şu üzerinde yaşamış olduğumuz İstanbul'u fethetmeseydi bugün bu gök kubbede çan sesleri yükselecekti ezan-ı Muhammedi yerine. Dışarılarda sarıklılar, cübbeliler, efendim bu kadar rahat gezebilecek miydik bizler? Dinimizi bu kadar rahat yaşayabilecek miydik? Ama bugün gelin görün ki muhterem kardeşlerim, kitaplarımız da dahil olmak üzere yaşadığımız toprakların tarihini, şanlı tarihini sadece bir asra mahkum ediyorlar. Evet, Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'de çok büyük şehitler verdik. Onlar olmasaydı bugün bu anki içerisinde üzerinde yaşadığımız bu topraklar da elimizde olmayacaktı. Ama biz sadece yüz senelik bir tarihe sahip değiliz. Bizim bin senelik bir tarihimiz vardır ya. Batı'ya bakın, karanlık tarihini, kadının insan olup olmadığını dahi bundan yüz sene önceye kadar tartışan Batı'ya bakın muhterem kardeşlerim. O Batı karanlık tarihini bırakın kendi milletine, kendi milletlerine yutturmayı bize bile yutturuyor. Biz bile onların tarihini şöyle nasıl bir tarih yaşamışlar diye seyrediyoruz, okuyoruz. Ya bizim böyle şanlı bir tarihimiz olmuş. Niye biz tarihimizle gurur duymayalım ki?